Herkese merhaba arkadaşlar, ben Lyenix. Bugün Antiskins'te otuz iki euromuz var. Yanımda bu sefer kimse yok. Ee, otuz iki euroyu da katlamayı deneyeceğiz. Şu bonusu da yirmi beş bin yapabilirsem şu Diamond'dan açacağım. En azından o zaman başta bıçak çıkarttım yazabilirim diye düşünüyorum. Yani umarım bıçak çıkarsa. Dandirik bir şey çıksa da gönlüm gam yemez. Dandirik çıksın, en azından başlayan statayım bıçak çıkarttım yazabilirim. Neyse. Ee, geçen hatırlıyorsunuz upgrade'den bayağı güzel katlamıştık. Ee, Özden hemen, neyse Özden değil, ne alakası var bilmiyorum ama hızlıca videoya başlıyorum. Bu büyük ihtimal yetmeyecek, paramız yetmiyor. Hmm. Şunlardan nedense çok ümitliyim. dört tane açabiliyorsun ama. Aç baba. Musti baba meşgul, gelemedi Özden. Şu büyük ihtimal ses efektleri var ama ben kapadım. <clears throat> Bakalım ne geldi. Kötü Q S'im bunlar. yirmi beş dolar verdik galiba. Ha, kârız galiba. Satıyorum. Aynen kâra geçmişiz. yirmi beş, o yirmi altı geldi. Tam yirmi beş vermişiz ya. Bundan da kâr edersem şunları bir upgrade deneyeceğim yine birkaçına. Galiba güzel. Kartel martel geldi. <clears throat> yirmi iki buçuk. İyi denenir. <coughs> Ne oluyor lan? <coughs> Boğuluyorum. Ay, dokuz, dokuz dolara deneyelim şunu. Şu pompalıya deniyorum abi, bakalım gelecek mi? Gelirse güzel olur, gelmezse gelmez. Yani geldi. Ee, şunu deneyeceğim. Tamam, Tragin Reis. Şunu alıyorum abi. Bunu bunu on beşe denememiz var mı lan? Çok zorlarım ama. on beşe kaç oluyor oranımız? otuz dört. Riskin adamıyız oğlum biz, ver. Çok düşük şans ama yani. Şunu da deniyorum on beşe. Şu Frontside Misty'mi istiyorum ya. Ama bu bokunu çıkarıyorum aslında. Geldi mi? Geldi. on beş sekiz. E çok güzel abi. Ben şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Şunu selliyorum abi. Kaç olduk? kırk euro olmuşuz lan, o kadar. Biz kaç lira? otuz iki ile var. Çok kar etmemişiz lan. Nasıl oluyor lan bu? Heh, neyse. dört tane açıyorum abi bundan yine. Şundan millet nasıl şeyler çıkarıyor merak ediyorum. Belki bize de çıkar bir gün. Özen açıyorum zaten de. Ay kayma kayma ya. Oo, çok güzel gelmişti. yirmi üç. Nice, tamam. otuz bir, beş tane açıyorum reis.
Dediğim gibi verdiğini verdi. Aa, Battlestar kayma kayma çok güzel. otuz e, what the fuck, ne anladım ben? Galiba iyi. Emin değilim. Galiba alabilir. İyi olabilir. Ya bu computer değil. Upgrade upgrade geldi reis. Altılığı şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musun? on sekize deniyoruz reis. Buradan abi Decimator'ı alıyoruz, gidiyoruz. İyi izleyin şimdi. Bok verdi. altı, on sekize bir daha deniyorum. Bastım abi. Ananı ucundan ya. Şunu deniyorum. on sekize. Ver abi. Bunda çok düşük şans. Bakıyorum böyle upgrade yapanlar hep düşük şeyleri deniyor. O yüzden ben de şöyle deneyeceğim. Millet hep düştü deniyor. Çıkıyor da anasını satayım. Şu yediliği mesela otuza deneyeceğim direkt. Çok zorlama ama gelirse gelir moruk yani. Götümüzü kesmiyoruz sonuçta. Bok geldi. Şimdi ne yapalım? altı dolar bakiyemiz kalmış. otuzlu alıp abi bir yirmi beşe deneyebiliriz. yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş ne alalım? Asimov'umuz var. Ver abi Asimov'umuzu. Verdi mi lan? Oha. Tamam, yirmi beşliğimizi aldık abi. Satıyoruz. Yine aynı fiyata geldik. Anasını satayım. Ha, ben bugün onu açacağım. Aa, yirmi beş bin olmuş zaten. Neyse açarız. Hmm, otuz galiba olduk da yine değil mi ya? Şuna bir tane patlatıyorum. Bakalım ne gelecek. Merak ettim. Dragonfire. Fade gelmeyeceğini bildiğim için. Ona ay çok kötü lan. Sattım. altı euro zar moruk, bu ne? Çık vermeseydin reis. Vermeseydin. Harbi vermeseydin yani. Ya kay. Bari ha, bu daha iyidir yani. on üç dolar. Bu kasa full zarar. Herhalde çıkınca da güzel bir şey verir artık çıkarsa da. Yani en azından ben öyle düşünüyorum. Umarım öyle. Aquamarine Revenge güzel aslında. Bu ne? Nasıl güzel ya abi? Dalga mı geçiyorum? Batırıyor. E ben bir bok anlamadım bu işten. Fire Serpent Jaguar tabii ki. Fire Serpent bok verir. İyi, on üç sent kar anasını satayım. Yarım saattir beş bin sent Allah bilir kaç dolar zarara soktun. Hani daha fazla verirsin bir zahmet. Asimov mu? Tabii ki değil. Dragonfire yine bok gibi geldi kesin çok. Nasıl kötü değil kardeşim? İşte benimle dalga geçiyor arkadaşlar. Nasıl kötü değil? Bok gibi skin geldi, affedersiniz. Hmm, on dört dolarımız gelmiş. Şu Surfer'dan iki tane açalım reis. Bunda bıçak varmış bak. Belki çıkar anasını satayım rüyamızda. Hmm, çıkmadı.
dokuz kırk üç. Batırıyor yani, yapacak bir şey yok, ne diyeyim. Kayarsam çok pis olurdu. Kaymadı tabii, niye kaysın? Benim hayatım kaydırır ama oraya kaymaz ama. Onu açamıyoruz. dokuz, dört kaçtım, hadi bakalım. Bunda bıçak var mı? Var. Bu sefer güzel bir şey verir bence ya. Bok verir. Acheron falan verdi. Altı do. İyi, çok pis batırdı oğlum. Üçlü açıyoruz. Yavaş yavaş batıyoruz dediğim gibi. Vermezse vermesi lazım artık ki şöyle genelde öyle yapıyor. Son anda güzel bir şey veriyor. yirmi euroluk falan. Bakalım olacak mı öyle bir şey. üç altmış yedi iyice batırdı anasını satayım. Üü. Artık bir tane bir şey vermen lazım reis. Onitaji. Kaymadı şerefsiz. Şerefini, zülliyetini. Onitaji'ye kaysaydı üf. Tabii kayar mı? Hayatım kayar ama o kaymaz. Kaydı tabii ki yine. sekiz altmış sekiz iyi aslında ama şimdi bok gelecek, iyi izleyin. Ne bok galiba. yedi otuz dokuz. Açabiliyoruz mu? Açıyorum şuradan. Kaydı. Yok, kaymaz. Üçlü açıyorum. Bu kasada bukta kaldık arkadaşlar. Bu ne ya? Güzel bir şey verirse bu sefer şey yapacağım abi. beş yetmiş altı bu ne? altı dolar kalmış. Surfer'dan basıyorum abi. Güzel bir şey verirse deneyeceğim upgrade'e. Yani pahalı bir şey verirse. Cyrex dur abi. Bu Allah kahretsin. üç otuz ne anasını satayım. altı dolar verdim ben bu kasaya. altı altı. Wolf bizi kurtarır mısın reis? Bir ara kurtarmıştı. Yine kurtarır inşallah, bakalım. Ee, bu arada bu ikinci video galiba bugün çektim. Yani Blaze mi? Uh! yirmi beş dolar abi. Ben ne yapayım daha? Bunları alıp çıkıyorum reis. Veya bir şerefsizlik yapalım mı? Evet, bunu alıyoruz reis. kırk dolara deniyoruz. E, çok zorluyorum biliyorum ama yapacak bir şey yok be. Heyecan olsun değil mi?
Tamam. Basıyorum. Hazır mıyız gençler? Gelirse çok O P. O ayrı mesele. Bastım. Bok geldi. Bunda yirmi dolara deniyoruz reis. Tabii ki gelmeyecek ama. Geldi lan. Aa. Az önceki gelseydi yeterliydi reis, zorlamana gerek yok. Bloodsport'a bir daha deniyorum. Hadi. Yes! Yes be! Üf! Ha, bıçak kasası ne kadar? Ona bakıp çıkacağım. altmış üç seksen sekiz. altmış ikiye deniyorum abi. Çok kaşınıyorum biliyorum ama ben artık bir bıçak istiyorum arkadaşlar. Şu bıçağımızı ver de gidelim. Hadi lütfen. İnşallah olur. Abi. Senin ben ta ananı, babanı, karını, dedeni. Üf, o neydi oğlum? Neyse otuz beş bin olsun da bari bundan açarız. Adamın arkadaşlar, bak, dur bitirmeyelim lan. Şurada iki tane var değil mi? İki tane şundan açayım, belki bir şey çıkar reis. Yemin ediyorum yaptığınız şeye zarar zarar ziyan. Ya ver şu bıçağı abi, gidelim, ver şu bıçağı gidelim ya. Yes! Bıçak! Yes motherfucker ya! Yes abi! Arkadaşlar bıçak! Bıçak, pardon eldiven ha. Eldivenimizi aldık arkadaşlar. O zaman bu videoyu ben burada bitiriyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Başka kocaman eldiven çıkarttım yazacağım ya da bıçak çıkarttım yazacağım. Ee, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Daha sonra videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın.